Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilek reçeli yapacağım. Artık çilekler pazarlara bolca geldi. Şu an tam çilek mevsimindeyiz. Ben de bir kilo çilek alarak sizlerle çilek reçeli tarifimi paylaşmak istedim. Öncelikle çilekleri ayıkladıktan sonra koyacağım kabı bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Çünkü şekerimi bu kaba göre ayarlayacağım arkadaşlar. Çilekleri güzelce yıkadım. Mümkünse sirkeli suda bir yarım saat kadar çileklerinizi beklettikten sonra benim yaptığım gibi üstündeki temizlenecek yapraklı yerlerini güzelce temizleyin. Çilekleri belli bir kabın içine alıyorum çünkü aynı kapla şeker ölçümü de ayarlamam gerekiyor. Gördüğünüz kabın içi çilekle doldu, hem de tepeleme böyle bol bol çilek dolu içi. Yine aynı kap olan diğer bir tasın içine de silme şekilde şeker koydum arkadaşlar. Ben reçel yaparken ölçümü bu şekilde ayarlıyorum. Yani bir kap dolusu meyveye silme kap şeklinde şeker ayarlayarak tenceremin içine alıyorum. Meyveleri hiç geceden bekletmiyorum arkadaşlar. Hemen şekeri üzerine döker dökmez ocağıma koydum ve reçelimi kaynamaya aldım. Reçel kaynarken köpürme yapar. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bu üzerinde biriken beyaz köpükleri kaşıkla alabildiğimiz kadar almaya gayret edelim arkadaşlar. Bir beş dakika bu şekilde kaynattıktan sonra reçelin içine bir tane limon tuzu ilave edeceğim. Eğer daha parçacıklı şekilde ekleyecekseniz çay kaşığınızın ucuyla eklemeniz yeterli olacaktır. Videoda da gördüğünüz gibi bir tane kaya limon tuzunu kaynayan reçelimin içine ekledim arkadaşlar. Bir on dakikada bu şekilde kaynatacağım ve toplamda çilek reçelimi on beş dakikada pişirmiş olacağım. Şimdi kıvamının olup olmadığını nasıl anlayacağız? Size bunu göstermek istiyorum. Bir tane temiz kaşığı kaynayan reçelimin içine batırdım ve dik bir şekilde tencerenin üzerinde kaşığımı tutuyorum arkadaşlar. Videoda dikkatli izlediğinizde anlayacaksınız. Reçelin suyu kaşığı dik tutmama rağmen artık kaşıktan zor düşmeye başladı. En son damla kaşıktan inmiyorsa reçelinizin kıvamı olmuş demektir arkadaşlar. Artık tenceremizin altını kapatarak reçellerimizi kavanozlarımıza alabiliriz. Şimdi hemen sıcağı hiç geçmeden kaynar halinde reçellerimi kavanozumun içine alıyorum.
Reçeli kavanozun içine doldurduktan sonra kapağını iki geri bir ileri şekilde iyice sıkıştırarak ters çevireceğim ve kavanozumun vakumlanmasını sağlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde çilek reçelinizi uzun süre taze olarak saklayabilirsiniz. bir kilo çilekten yarım litrelik bir kavanoz dolusu çilek reçeli elde ettim arkadaşlar. Tencerenin tabanında da bu kadar kaldı. Onu da beyaz bir tabağın içine alarak sizlere çilek reçelimin renginin ne kadar güzel bir kırmızı olduğunu göstermek istiyorum. Bu şekilde güzel renk almasının sebebi meyveleri taze olarak kaynatmamızdan dolayı oluyor arkadaşlar. Taze meyveden yapılan reçellerde renginde kararma olmuyor ve böyle çok tatlı bir renk elde ediyorsunuz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.